Merhabalar, ekoCARİ Ön Muhasebe programında tanımlamalar menüsünün içerisinde e-Dönüşüm tanımlamaları bölümüne geliyoruz. E-Belge numaralandırma şablonlarının içerisinde oluşturduğumuz şablonların listelendiğini görüyoruz. Yeni numaralandırma şablonu butonuna tıklıyoruz. Numaralandırma şablonumuz için üç hane ön eki belirliyoruz. Son fatura numarası alanında son fatura numaramızı belirliyoruz. İlk defa gönderilecekse sıfırdan başlatıyoruz. Tür alanında belge türünü belirliyoruz. Kaydet butonuna tıklayarak şablonumuzu kaydetmiş oluyoruz. E-belge X L T şablonları alanında e-fatura ve e-arşiv faturaları için yaptırdıkları özel tasarımlarını yükleyebilmekteyiz. E-fatura X L T tasarımı alanından örnek e-fatura şablonumuzu yüklüyoruz. E-arşiv fatura X L T tasarımı alanından örnek e-arşiv şablonumuzu yüklüyoruz. E-fatura X L T kaydet ve e-arşiv fatura X L T kaydet butonlarına tıklayarak şablonlarımızı kaydetmiş oluyoruz. İyi günler dileriz.